Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu karşıya dikkatini çeksin. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle ikinci kere bir arama challenge yapıyorum. Bu seferkiler daha uzun. Ama daha önce işte bunları kıt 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 götürebileceğimi sanıyorum. 10 tane biber vardı geçenkinde. Bunları 10 tane biber var. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Ve bu arada onları galiba 4 dakikada yedim çünkü girişim 1 dakika sürüyor. Arkadaşlar bu sefer yarım dakika sürdü. Hadi başlıyoruz. Bakalım kaçıncı saniyeden? 40. saniyeden başladım. 40. Başlıyorum.
Bitti. Tam 5. Tam 5 arkadaşlar. Hepsini yuttum. Yine 5 dakika süre. Böyle bugün süresiyle karşılaştıracağım. Arkadaşlar 40 saniye eksildi. Ne kadar olduğuna bakın. 60 saniye kalıyor. Bir saniye 5'ten mi 40 eksiltelim. 4.60 arkadaşlar. 4 dakika 60 saniyede hepsini yiyebildim. Arkadaşlar bakmayın böyle yediğime, zaten bir tane dişimin dolgusu düştü. Bir dişimin o dolgusu düşen dişimin üstünde yara var. Bir de o alt dişim var bir de öbür taraftaki. Onun da ön kanıyor sürekli. Sorun bu arkadaşlar. O yüzden çiğniyorum. Olduğu kadar. Hadi arkadaşlar hoşçakalın. Arkadaşlar 4.60'da yaptım. Arkadaşlar 4 dakika 60 saniyede yaptım. Öbürküyle karşılaştıracağım. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, yorumlara istediğinizi yazmayı ve like atmayı da unutmayın. Bye.